94'teyim. Gökdelenler. Eğer biri size gökdelenlerin nerede doğduğunu sorarsa ne cevap verirsiniz? Çoğu insan muhtemelen New York City diyecektir. Fakat onlar yanılıyor. Chicago idi, doğum yeriydi. Gökdelenlerin doğum yeriydi. Sözlükler tanımlar bir gökdeleni olarak tanımlar. Çok yüksek bir bina olarak tanımlar. Enan olan e, inşa edilen üzerine bir çelik iskelet üzerine inşa edilen çok büyük bir yapı olarak tanımlar. E, ilk bina uyan, burası uyan. Buradaki that bu demek arkadaşlar. Bu tanımlamaya uyan ilk bina idi. E, konut sigortası şirketi binasıydı. O yapıldı. Chicago'da yapıldı 1884'te. O 10 katlıydı. Yani katlar, yani yükseklik e, o zamana göre o zamanlarda çok büyük bir yükseklik. 10 kattan bahsediyor. O sahipti, güçlü bir yapıya sahipti. Yani güçlü bir yapısı vardı. Şu iki kelime sinonim, yapı demek. E, demir ve çelikten güçlü bir yapısı vardı yerine, neyin yerine? Duvarların, taştan duvarların yerine, onu destekleyen taştan duvarların yerine demir ve çelikten güçlü bir yapısı vardı. E, şu yapı, şu bina artık yok. Var değil demek, yani artık yok. Onlar şu aşağı çekti, aşağı çekil demek, yani yıktılar. Onlar yıktılar onu 1931'de. Fakat ziyaretçiler şehre geliyor. Burada geliyor kelimesi yok arkadaşlar. Ben tamamlıyorum, cümle düşük. Fakat ziyaretçiler şehre geliyor hala. E, yani şehre gelen ziyaretçiler diyeyim. Fakat şehre gelen ziyaretçiler görebiliyor hala. E, diğer ilk Chicago gökdelenlerini hala görebiliyor. Onlardan biridir. 16 katlı şu binadır. Enan e, tamamlanan, 1894'te tamamlanan 16 katlı şu binadır. Bu bina sahipti, pencerelere sahipti olan, şuradaki for the first time'ı atlıyorum, ara cümle, yani ilk kez olmuş bu, kaplayan, neredeyse tüm yüzeyi kaplayan pencerelere sahipti. Uzun yıllardır Chicago gerisindeydi, New York'un gerisindeydi yapısında, gökdelenlerin inşasında New York'un gerisindeydi. O geri döndü, rekabete geri döndü ile, binalar ile, gibi binalar ile, şu gibi binalar ile rekabete geri döndü, inşa edilen 1968'de. Vardır, lüks daireler vardır. 49'unda, 100 katlı merkezin 49'unda lüks daireler vardır. Bazı insanlar, elan yaşayan insanlar, yüksek dairelerde yaşayan bazı insanlar bakar, güneşli bir gökyüzüne bakar iken alt katta olanlar, alt katlarda olanlar izleyebilirken yağmuru, pencerelerinden izleyebilirken yağmuru, yüksek katlarda yaşayanlar güneşli bir gökyüzüne bakar. Mimarlar ve mühendisler sahiptir teknolojiye, inşa etme teknolojisine, hatta daha yüksek binalar inşa etme teknolojisine bile sahiptir. Fakat bunu yapmak için onlar bulmalıdır, para bulmalıdır onlar için ve bu yeni gökdelenler vermemelidir, zarar vermemelidir çevreye. Dönecek olursak, 1956'ya dönecek olursak, ünlü mimar Frank Lloyd Wright hayal etti. Bir gökdelen hayal etti. 528 katlı bir gökdeleni hayal etti. O planladı inşa etmeyi yakınına, Chicago'daki şu gölün kıyısının yakınına inşa etmeyi planladı. Wright'ın hayali hiçbir zaman gerçek olmadı. Fakat kim bilebilir? Günün birinde birisi inşa edebilir onun şehrini, şehre, hangi şehre? Gökdelenlerin doğduğu şehre onun binasını inşa edebilir. 94'te bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.